Hangi umutsuzluklara yol açtığını topluma anlatmaya çalışıyorum. Vatandaşlarımıza anlatmaya çalışıyorum. Elektrik artık bir insanlık hakkıdır. Hiç kimsenin başkası ve etkisi altından kalmadan kendi hür irademle konuşuyorum. Benim adım İbrahim, soyadım Öztürk, Çamlıdereliyim. Üç ay önce CHP'nin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu evime misafir oldu. Misafir olmadan önce ilçe başkanı beni buldu il başkanıyla beraber evime geldiler. Elektriğim kesik olmadan kesik dedirttirdiler. Kemal Kılıçdaroğlu'nu da haber yok. Kemal Kılıçdaroğlu'nu da kandırdılar. Buyurun. Bana il başkanı ve ilçe başkanı vaatler verdi. Eksiğin neyse biz tamamlayacağız, biz yapacağız dedi. CHP'nin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla evime büyük şehirden evime inceleme ekibi geldi. Evimi incelediler. Evimde hiçbir şey olmadığını ve sana her şeyi getireceğiz dediler. Halı fleksini, oturma grubunu, salon takımını getireceğiz dediler. Mesaj atıyorum, Whatsapp'tan arıyorum. CHP'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin incelemecileri geldi büyük şehirden. Kadın cevap vermiyor. Benim evim ne oldu? Benim onayım ne oldu dedim. Cevap vermedi. Bunu anlatmak için belediye meclis üyesinin yanına da gittim. Ona da şey yapmadılar. Dışarıda ancareme incelemeci dediler. Evimde geldiğinde evimde benim hiçbir şey yoktu. Per perişandım. Buradan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve Mamak Belediye Başkanı Murat Köse'den çok özür diliyorum. Beni affetmelerini istiyorum. Elimden tutmasını istiyorum. Bunların belediye beni karalattılar. Kötü ettiler. Belediye bunlar gene bana sahip çıkmadı. Gene Sayın Belediye Başkanımız Murat Köse bana sahip çıktı. Evin bütün eksiklerini tek tek getirdi. Ayrıca basın geldiğinde iki ay önce Kemal Kılıçdaroğlu geldiğinde Mama Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanı'ndan da Lütfi Bey'den de çok özür diliyorum. Bana sahip çıkmalarını istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım ve Murat Köse'nin, Sayın Başkanım Murat Köse'nin bana bir iş vermesini, elimden tutmasını istiyorum.